Ya adam adam. Geldi işte adam adam. Ya adam adam. Geldi işte adam adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Saat 5. Son bir saatimiz kaldı arkadaşlar. Dayanırsak var ya çok güzel olur. Ananı! Senin nikahına sana da ya terbiyesiz adam.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
3 saat daha dayanırsam abi.
Doğum günün kutlu olsun gözyaş.
Selam abi, hoş geldin. Hoş geldin abi. Böyle kapı bası mı tutacağım? Diğer taraftan gelecek bu sefer. Her türlü iddiasına varım. Ananı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Senin de <laughs> lanet gelsin sana ya. Böyle gelinir mi lan? Işık yine gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar 1500 like gelirse eğer.
O 20 milyonu veriyorsa seni paramparça ederim. Çatan!
Freddy.